Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atamayla karşınızdayız. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi KPSS 70 puanla hem de mülakatsız toplam 6 memur alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından başvuru şartlarına ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular online olacaktır. Kariyer kapısından e-devlet girişi yaparak online başvuru yapabilirsiniz. Şahsen ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular 1 Aralık'ta başladı ve 9 Aralık saat 17.00'da sona erecektir. Ona dikkat edelim. Alımda mülakat yoktur arkadaşlar. Mülakat alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmadan KPSS puan göre alımlar yapılacaktır ve başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. 2 büro personeli alınacaktır. Bu kadroya muhasebe vergi uygulamaları, bilgisayar destekli muhasebe, bilgisayarlı muhasebe vergi uygulamaları, işletme muhasebe, muhasebe, muhasebe ve finans, muhasebe ve finansman, muhasebe uygulamaları ön lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. Bir teknisyen alınacaktır. Bu kadroya da elektrik, elektronik teknolojisi lise mezunları başvuru yapabileceklerdir. Yine bir büro personeli alınacaktır. Bu kadroya işletme, işletmecilik, işletme maliye, iş idaresi, yönetim ve organizasyon, yönetim bilimleri, yönetim bilimleri programları, yönetim bilimi ve liderlik lisans mezunları sadece başvuru yapabileceklerdir. Son olarak yine iki büro personeli alınacaktır. Bu kadroya da muhasebe ve finans, muhasebe ve finans yönetimi, muhasebe ve finansal yönetim, kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. Son olarak ise kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. KPSS'den en az 70 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. 2024 KPSS puanı geçerlidir. Teknisyen kadrosunda 35 yaş sınırı bulunmaktadır. Diğer kadrolarda bu şart yoktur arkadaşlar. Tüm kadrolarda en az bir yıl deneyim istenmektedir. Onu da SGK dökümüyle belgelemeniz gerekmektedir. Mülakat alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmadan KPSS puanı göre alımlar yapılacaktır ve yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvurular başladı. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.